Herkese merhaba, ben Ata Kurumsal Danışmanlık'tan Ece. Bildiğiniz üzere ülke gündemimiz bir süredir Türkiye'ye giriş yapan Afganistan vatandaşları sebebiyle çalkalanır durumda. Afganistan'daki güvensiz ve huzursuz ortam sonucu sayısı binleri aşan Afganlar çeşitli ülkelere akın etti. Tabii ki Türkiye'de bu ülkelerin başında yer alıyor. Hal böyle olunca Afganlar Türkiye'de çalışabilecek mi, yaşayabilecek mi soruları da merak konusu haline geldi. Biz de bu konuya kısaca değinelim dedik. Normal şartlarda yabancı uyruklular ülkemizde yaşayabiliyor, çalışabiliyor ve öğrenim görebiliyorlar. Bütün bunların yasal olarak sağlanması için çeşitli kurumların düzenlemeleri mevcut. Yani aslında hepsi usulüne göre yapılabiliyor. Söz konusu olan Afganistan vatandaşları diğer bütün yabancı uyruklu vatandaşlar gibi Türkiye'de çalışma izni ve oturma izni alabiliyorlar. Bunun için Türkiye'de yasal olarak bulunmaları, yani Türkiye'ye yasal yoldan giriş yapmaları gerekiyor. Kaçak olarak, yani yasal olmayan yollardan ülkeye giriş yapan hiç kimse uyruğu fark etmeksizin Türkiye'de çalışma izni alamaz. Eğer bir Afganistan vatandaşı Türkiye'de çalışma izni almak istiyorsa Afganistan'daki Türk Büyükelçiliğine başvuruda bulunması gerekiyor. Afganistan vatandaşı Türk temsilciliklerine başvurusunu yaptığında işvereni de eş zamanlı olarak çalışma izni başvurusu yapmalıdır. Yani aslında işleyiş diğer bütün ülke vatandaşlarında olduğu gibi. Tabii ortam ve gündem bunun için pek fazla elverişli olmadığından hiçbir Afgan çalışma izni almakla uğraşmıyor. Çok yüksek ihtimalle Afganlar hayatlarını idame ettirebilmek için kaçak yollardan çalışmaya başlayacaklar. Bunun tekrar altını çizelim. Bunu kesinlikle önermiyoruz. Çünkü kaçak olarak çalışmak hem işveren hem de işçi için büyük kayıplara yol açacaktır. Henüz yetkili makamlardan Afganların ülkemizdeki durumuna dair bir açıklama gelmedi. Geçici koruma kapsamına alınacaklar mı? Ülkemizde yaşamaya devam edecekler mi bilemiyoruz. Yapılacak olan açıklamayla beraber yenilikleri sizinle paylaşacağız. Gündemden haberdar olabilmek için sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.